Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Almanya ve Türkiye Dışişleri Bakanları görüştüler bugün Türkiye'de. Görüşmeden sonra her iki bakan da çok sıcak, çok samimi, çok güzel açıklamalar yaptılar. Gördüğüm kadarıyla bugün Almanya Dışişleri Bakanı ile Türkiye Dışişleri Bakanı içeride birbirlerine taviz vermişler. Hangi konularda verdiler bilmem. Orada değildim. Bunu orada olanlara sormak lazım. Ama şu kadarını söyleyeyim. Karşılıklı uzlaşabilmek için bana göre iyi olmuş, iyi yapmışlar. Birbirlerine taviz vermişler. Nitekim dışarıda gayet dostane konuşmalar oldu. Neyse, şimdi Almanya ve Türkiye Dışişleri Bakanlarının yaptıkları açıklamalara inanabilirsiniz. İyi şeyler var. Yani hakikaten doğru ve güzel şeyler var. İçeride öyle birbirlerine taviz koparma falan değil. Son derecede, son derece akıllı, uslu, belli ki bazı ee, uzlaşmalar sağlanmış aralarında. Ama bu uzlaşmalar iki tarafında milli onurlarını diyelim, onlar öyle diyorlar, kırmayacak uzlaşmalar yapılmış. Benim gördüğüm bu. Bir de biliyorsunuz gene iki üç gün önce Cumhurbaşkanı, Fransa Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na sevgili Cumhurbaşkanı diye başlayan bir mektup yazdı. Değil mi? Aa, bu mektuptan korkarım. <laughs> Bakın bu ve böyle başlayan mektuplardan korkarım. Öyledir. Böyle siyasetçiler gülerek, yılışarak yaklaşıyorlarsa birbirlerine, bilin ki iki tarafta elense paça kasnak yapacak, çekecek boyunduruğu falan filan. Böyledir. Macron bu kadar tatlı, bu kadar yumuşak, bu kadar sevgili Cumhurbaşkanı diyen bir cümleyle, mektupla başladığına göre arkasında açığa çıkmayacağını umdukları Trump mektubuna benzer bir mektup gelebilir ayrıca. Yani kamuoyuna açıklanmaması gereken, bu kamuoyuna açıklanması gereken mektuptur. Bir de kamuoyuna açıklanmaması gereken mektuplar vardır dış politikada. Mesela Trump'ın aptallık etme diye başlayan mektubu. Oysa ne kadar güzel geçmişti değil mi toplantı? Hatırladınız mı? Ne kadar keyifliydi. <laughs> Bizim gazeteler iki gün Recep Tayyip Erdoğan'la Trump arasındaki dostluğu yazdılar. Trump'ın nasıl tavizler verdiğini, Amerika'da nasıl itibar gördüğümüzü anlattılar. Hatırladınız? Zannederim hatırladınız. İki gün sonra da işte o aptallık etme mektubu geldi. Neyse. Yunanistan Başbakanı da ilişkilerimizin her zamankinden çok daha iyi olacağına ilişkin umut verici açıklamalar yaptı.
<laughs> Bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Bu konuda saygıdeğer hükümetimizin elini serbest bırakma taraftarıyım. Yunanistan'la sürtüşmeyi hiç sevmem. Yalan yok. Aynen açıkça. İmkanım olsa ülkeyi yönetsem ilk yapacağım iş Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Yunanistan Devleti arasındaki ya da halkları, tabii savaşan halklar değildir aslında da neyse, devletler arasındaki karşılıklı tarihi anlatmaktan daha çok düşmanlık üreten, nefret üreten, kan ve şiddete dayalı bir tür mitos halini almış o efsanelerin bulunduğu sayfaları yırtıp atarım. Evet, yırtıp atarım. Savaştık mı? Tabii savaştık. Savaş yırtıp atacak halim yok. Savaş öyle ya da böyle askerlerin, iki tarafında zavallı askerlerinin, o fakir fukara çocuklarının, egemenlerin haklarını ya da toprakları korumak uğruna birbirlerini kıyasıya öldürdükleri kanlı bir arenadır. Oldu mu? Oldu. Fakat işgal altında olan bizdik, Yunanlılar değildi. Yani bizim savaşımız gerçekten mukaddes, gerçekten kutsal bir savaştı. Biz kendi topraklarımızı düşman işgalinden, yani Yunan işgalinden kurtarmak için savaşıyorduk. Benim amacım savaşları silip atmak değil. Aksine savaşları anlatalım. Ama savaşları daha çok tahrik edecek, nefret tohumlarını iyice yeşertecek olan o anaların, kadınların, kızların ırzlarına geçilme, bebeklerin süngü uçlarında dolaştırılması, kafaların kesilmeleri falan, bunlar, bunlara inanmak da istemiyorum. İnanmak da istemiyorum. Bunların bizden sonra gelecek kuşaklar tarafından öğrenilmesini de istemiyorum. E sen anlattın şimdi diyeceksiniz. Evet. Ne kadar berbat olduğunu bir kez daha düşünebilir misiniz diye anlattım. Lütfen düşünebilir misiniz? Lütfen. Bu Yunanistan'la Türkiye arasındaki bu düşmanlık artık bitmeli. Keza Ermenilerle de öyle. Olmaz. yirmi birinci yüzyılın birinci çeyreği bitiyor. Yapay zeka. Yepyeni bir sanayi dönemi başlıyor. Değil mi? dört sıfır başlıyor artık. Böyle bir dünyada üretimin çok çok kolaylaşacağı ama tabii buna karşılık da çok hızlanacak olan üretimden dolayı, makineleşecek üretimden dolayı emek gücüne ihtiyacın daha azalacağı bir döneme giriyoruz. Böyle bir dönemde ne olacak? Böyle bir dönemde hizmet sektörü alacak başını gidecek. Neredeyse dünyada yani o, o, o derece gelişecek ki on turiste bir iki hizmetli düşecek dünyada. O duruma gelecek bir turist. Bunu sadece otel olarak lütfen almayalım. Bir turiste, bir müşteri deyin isterseniz. Bir kafe al düşünün, bir restoran düşünün, bir pastane düşünün, tabii ki otel düşünün ve sair eğlence ve dinlence yerlerini düşünün. Dünyanın geleceğinde hizmet sektörünün yeri çok büyük. Dünyanın geleceğinde aa garson diye derlerdi bir zamanlar, dudak bükerlerdi. Kenan Evren bunu ilk fark edenlerden. Kenan Evren Cumhurbaşkanıydı. Bir gün o zamanlarki adı Interkontinental olan şimdiki Taksim Oteli var Taksim'de, Gezi Parkı'nın orada, Taksim Meydanı'nda. O otelin adı Interkontinental'di o zamanlar, on iki Eylül darbesinin olduğu dönemlerde. Oraya gidiyor ve garsonların kazandıkları parayı duyuyor Kenan Evren. Demişti ki ya adamların maaşları, ben bu ülkenin, bu memleketin cumhurbaşkanıyım, benim maaşımın on katı demişti. Bir de demişti garsonları aşağılıyorlar kimileri. Ya tabii ki herkes Interkontinental'deki garson kadar para kazanmıyordu. Kuru fasulye satan bir lokantanın garsonunun aldığı bahşişten ne olur ki? Ne bahşişi? Bırak bahşiş almayı, adam eksik para ödemek için pazarlık bile yaparlar. Ama gelecekte işte böyle olmayacak. Gelecekte hizmet sektörü olağanüstü bir sektör haline gelecek. Her konuda hizmet sektörü olağanüstü bir sektör haline gelecek. Canlarım, Para Politikası Kurulu Perşembe günü toplanacak biliyorsunuz. Ayın yirmi birinde. Üç ihtimalli maç gibi. <laughs> Ne kadar çok biliyorum iktisat, değil mi? Aa, ekonomi uzmanıyım ben. Acayip bilirim ekonomiyi. Ha, tıptan falan anlamam. Ama ekonomi konusunda, iktisat konusunda ben. Bana sorun. Bana gelin. Üç ihtimal var. Bir, ya faizler artacak. Ha? Ya faizler düşecek. Ya da faizler hiç değişmeyecek. Gördünüz mü? Dördüncü ihtimal yok. Futbolda ne olur? Ya galip gelirsiniz, ya yenilirsiniz, ya berabere kalırsınız. Ortası yok bunun. E işte bizim faizler de öyle. Peki Memduh dedi, tahminin ne? Madem bu kadar büyük iktisatçısın, tahminin ne? Tahminim ne? Zor soru be. Çalışmadığım yerden geldi. <laughs> Çalışmadığım yerden geldi. Tahminim ne? Bir gün, bugün, hafta sonunda hatta biraz, bugün dolar yedi ellinin üstüne çıktı. Bir dolar. Avro da dokuzun üzerine çıktı. Şimdi arbitraj üzerinden para kazananlar, yani düşük kur, yüksek faizden para kazananlar Kurları biraz biraz yukarı çıkıp Merkez Bankası Başkanı'na ayağını denk al, faizleri en az bir iki yüz baz puan daha arttır. Yok eğer arttırmazsan biz yapacağımızı biliriz gibi bir mesaj verdiler. Bana biraz öyle geldi. Yani bu faizleri iki yüz baz puan daha arttırmazsan biz, çünkü bunların çoğu swap'la gelenler. Evet, swap'la gelenler. Yani kısa vadeli takasla gelenler. Vallahi biz vademiz geldi mi alırız paramızı gideriz. Hatta vademizi de beklemeyiz. Neden? E çünkü bizde artık öyle vade made bozunca şey yok. Nedense, niçin böyle yapıyorlar anlamıyorum onu da. Neyse. Alırlar paralarını. Şimdiki kurdan da bu düşük kurdan toplarlar dövizleri. Tabii onlar o dövizleri toplarken de döviz kurları yukarı yukarı çıkar. Çeker giderler. Biz de arkalarından bakar kalırız. Ama benim tahminim o ki Merkez Bankası'na ağlamayan çocuğa meme vermez misali ağlıyorlar. Meme istiyorlar yani. Merkez Bankası ya dayanamayacak ağlamalara, sızlamalara perşembe gününe kadar bu iş devam ederse ya da el altından o bunların kimler olduğunu bilirler, merak etmeyin siz. Biz bilmeyiz. Merkez Bankası'nı yönetenler bunları bilirler. El altından haber gönderirler. Ya yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Ya bırakın şimdi. Hadi düşürün şunu biraz daha, merak etmeyin ya. Şimdi yükseltmeyelim. Daha çok ocağın yeni başındayız. Ya sonra bir ara bakarız ya, bakarız. on dördüncü Louis bakarız dedim hiç yapmazmış. <laughs> on dördüncü Louis'den bir şey, bir şey isterlermiş. on dördüncü Louis yaparım dedim yaparmış. Ha, öyleymiş hakikaten. Bakarız dediğinde bilirlermiş ki yapmayacak. Bizde de Sayın Cumhurbaşkanı nedir biliyorsunuz değil mi? İşte ek ödeneme bakarız dedi mi bitti abi. Unutun siz onu. Erken yaşta emekliliğe takılanlar bakarız dedi abi bırakın. Gitti. Unutun. Bak unuttuk, kaç senedir olmuyor. Şimdi bu nedenle Merkez Bankası ile bu kapkaççılar arasında zımni bir anlaşma olabilir. Ama benim tahminim Merkez Bankası'nın faizleri bugünkü oranında tutacağı yönünde. Ama hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Daha salı var, çarşamba var. Bir bakmışsınız birden yedi sekseni bulmuş dolar. Bulur mu? Hayır. Bulur demiyorum bakınız. Bir bakmışsınız diyorum. Ya çok sığ piyasamız. Çok sığ. Ufacık paralarla bizim piyasada gelip oynayanlar istedikleri gibi piyasayı yönlendirebiliyorlar. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi canlarım benim ya? Onun için diyorum artık Merkez Bankası bıraksın, kafasından silsin bunları. Takıntı haline getirmesin. Görelim bakalım ya ne kadar oynayacaklar. Nereye kadar oynayacaklar abi? Bakınız liberal ekonominin en güzel tarafı, en güzel tarafı böyle konularda Bilinemezliktir. Çünkü böyle bu yani kur konularında, enflasyon hatta konularında ve faiz konularında bilinemezlik daima piyasayı da piyasadaki kumarbazların aleyhine işler. Tabii. Abi biliyorsan kumarda yan tarafındakini, koltuk altındakini, koltuk üstündekini, karşındakinin elinde hangi kağıtlar olduğunu biliyorsan kumar oynamak o çok kolaydır. Dünyanın en kolay işidir. Elinde ne olursa olsun. Biliyorsun çünkü kağıtlarını. Eline çok süper iyi kağıt gelmeden hiç konuşmazsın bile. Beklersin onları sadece. Yokum dersin, çekilip gidersin. Ama bilmiyorsanız elini çok zordur. Felakettir. Ya çok kaybedersiniz ya çok kazanırsınız. Sonra, sonra dikkat. Herkes dikkatli oynamaya başlar. Artık herkes birbirini tanıyordur. O, o tür oyunlarda ise artık herkesin birbirini tanıdığı kumar oyunlarında ise bir tarafın diğer tarafa ya bir lirası geçer ya bir lirasını öbür tarafın bir lirası bu tarafa geçer. Ama orasını sömüreyim, burasını yiyeyim, bitireyim. Öyle yani eli görünce yok öyle bir şey. Piyasa ekonomisinin bence bana göre en erdemli tarafı kazançta eşitlik hakkıdır. Çünkü kimse kimsenin elini göremez. Devlet de hiç kimseye tüyo veremez. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti kötü yönetiliyor. Kötü yönetildiği için çok mayal veriyor. Bir defa bir ülkede, normal, liberal, demokrat bir ülkede ülkeyi yönetenler piyasalarla ilgili asla ve asla açıklama yapmazlar. Asla. Hiç. Ketumdurlar. Susarlar. Sorulduğu zaman ben ne bileyim derler. Ben ne bileyim ama bizde yok öyle şey. Bizde maşallah dolar alın diyen cumhurbaşkanları, dövizinizi satın diyen cumhurbaşkanları, altın getirin satın diyen cumhurbaşkanları. Yanlış bunlar tabii ki. Sonuç, sonuç bekleyeceğiz. Canlarım benim, demek ki sonuç şu. İhracatçılar döviz kurtlar, kurlarının artmasını ister. Ondan sonra başka döviz kurlarının artmasını kim ister? E tabii ki bankalarda döviz mevduatı olanlar ister. Ama diğer taraftan baktığınızda arbitraj üzerinden para kazanmak için, yüksek faiz düşük kur üzerinden para kazanmak için gelmiş olanlar, ithalatçılar tabii, bilhassa ithalatçılar ve döviz borcu olan sanayiciler ve sair ihracat değil daha ithalata dayalı üretim yapan sanayiciler de haliyle döviz kurlarının yükselmesini istemezler. Onlar faizlerin yükselmesini daha çok tercih ederler. Ya şimdi benim görebildiğim kadarıyla Merkez Bankası Başkanlığı yönetiminde, para kurulu da bunları görüyor büyük ihtimalle ama ben Faizleri olduğu yerde bırakacakları kanaatindeyim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.